Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu yeni görüntüleri geldi. Arabada görüntülendi. Birkaç dakika röportaj görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Bu görüntüleri de size için aktaracağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden iyi siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntülerimiz olacak. Röportaj görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat içinde dizimizin kamera arkası görüntülerini Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu'nun birlikte yönetmenle yemek yedikleri görüntülerini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.